Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Paint the Town Red'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler. Bu seferki bölümümüz Disco. İnşallah burayı da bitireceğiz. Hadi başlıyoruz. İnşallah. Şimdi öncelikle kimseye çok fazla sataşmadan şurada bir abi var. En güçlüsü herhalde oyunun. Şurada aha yıldız var. Tamam, bunu kullanacağım. Şurada da bir mınçıka var karşıda. Ama onu alınca direkt kavga başlıyor. Bunu sona saklayacağım. Şimdi senden başlayalım. Sen, evet, senden başlayalım. Hop. Direkt bana dalıyorlar ya. Direkt bana dalıyorlar. Olmuyor böyle. Ya. Şurada diskocu var. Evet, yumruk yedik. Bir saniye arkadaşlar, şöyle birazcık ekran parlaklığını arttırayım. Görmede sıkıntı çekiyorum. Hop, sıkıştım. Ben yıkılmam. Aldım. Herkes bana dalıyor ya. Ben bir kişiye vurdum daha. Olmuyor böyle. Alırım aklınızı. Elinde bir şey var bunun. Gördüm. Mavi bir şey var. Şimdilik tahminime göre iyi gidiyoruz herhalde. Daha bir yumruk yedik. İki yemeyelim de. İki tane falan yiyince sonra alışkanlık haline geliyor. Seri bozuluyor.
Burada bir önceki gibi bu kadar şey yok. Fırlatacak eşya. Var da biraz işte şu içeride falan. Orada da güçler var sanırım. O yüzden birazcık böyle takılacağız. Neyse. Yumruklarla dalacağız. Evet. Hop sıkıştım. Arkadaşlar biraz videoyu kısaltarak yayınlayacağım. Geçen videonun süresi on dakikaydı. Bitirmiştim bir önceki Paint the Dough Red'i. Ama on, onuncu dakikada bittiği için kayıt maalesef sonunu göremediniz. Bunu da biraz böyle kısaltaraktan yapacağım. Şimdi birazdan biraz daha oynayıp videoyu kısaltacağım. Hem siz sıkılmayın hem video hemen bitmesin. Sonunu görün. Tabi bitirebilirsem sonunu görün diyorum. <clears throat> Hop hop. Ah, şurada var bir şey var. Bıçak var. Alamadım. Sıkıştırırlar diye alamadım. Al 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 al. Alsana. Bir yumruk daha yedik galiba ya. Evet. Şöyle biraz bir köşeye geçelim. Sinirlenmiş suratlara baksana. Oğlum. Gidin ya, biraz da etrafa dalın. Evet. Gidiyor. Hemen. Evet arkadaşlar, ben birazcık ilerledim. O elinde kılıç olan adam geldi. Şimdi onu öldürmeye çalışıyorum. Biraz zor oluyor ama. Fırlatacak bir şey arıyorum da. Etrafta nesne falan kalmadı. Geliyor baksana. Tekmeyle ölecek bir adam değil. Korkutuyor beni. Şu yanındakileri bir halletsem. Yavaş yavaş. Oba, kendi adamını kesti. Bir şey olmadı. Ya ne yapacağım? Bunları var yavaştan yavaştan vuralım da. Etraftaki mumun çıkı falan o tür şeyleri kullandım. Geliyor. Heh. Tamam, işte.
Daha önce şöyle tarakla dalacağım. Çıkaracağım adam tarakla mı ölecek ya? Üf. Ne yapacağım ya? Diyor baksana. Şunun nesne yok mu? Fırlatacak, atacak bir şey. Plak alamıyor muyum? Of. Yoruldum. Onu alsak gerisi kolay. Alamadım. Tamam. Sen. Şimdi kendi alanıma vursa birkaç kere güzel olacak da. Vurmuyor. Çok dikkatli oynamam lazım. Baksana yerden bir şey alıyorlar. Ne vardı orada? Şuradan aldım. Gel. Allah'tan yavaş yumruk yedik. Adam bir de yavaş olmasa. Heh, öldü. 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 Kılıcını aldım. Gel. Gel şimdi. Son dokuz kişi. Bir saniye arkadaşlar. sekiz. Video kaydı ne kadar var? yedi. Evet. Evet arkadaşlar, son üç kişi kaldı. Çok heyecanlıyım. Bitireceğiz inşallah. İnşallah. iki. Şu karşımdaki kişi iki de. Vur. Ve bir dakika, hanginiz ayakta kaldınız? Sen. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bitirdik. İlk videonun bitirişini izleyememiştiniz. Çıkışta bu tarafta. Evet, bu tarafta. Oley, bitirdik be. Çok şükür bitti. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Muhtemelen e, bir bölümü daha var galiba. Unuttum orasını da. Heh, hapishane bölümü. E, üçüncü olarak da orayı oynayacağım. Bir de serbest takılma var bir tane. Orayı oynayacağım. Şu kılıcı da fırlatamadım bir saniye. Atayım şuraya. Hı. Arkadaşlar lütfen abone olun kanalıma. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet, bitirdik.